Vay. Halılar tamam. Perdeler. Perdeleri de yıkayalım abi bence. Eve çıktığımızdan beri bir kere bile yıkanmadı. Şimdi yıkayalım. Gerçi şu ana kadar hiç rahatsız olmuş gibi değilsin ama dikkatini falan dağıtır.
Dalga geçiyorsun değil mi? Abi ben titiz bir adamım. Yani galiba öyleymiş. Yeni yeni anlıyorum.
O da hiç öyle demiyor abi. Hatta geçen arama kurtarma ekipleri gelecekti. Kaybettiğin çorabı bulup çamaşır makinesiyle buluşturmak için.
Çalışamıyorum ki Ömer, çalışamıyorum. Senin tuzun kuru tabii.
Çalışamıyorsun da çalışmaya da çalışmıyorsun ki abi. Hatta çalışmamak için sürekli kendine garip garip işler üretiyorsun. Al şunları abi. Motivasyon aslanım, motivasyon. Çorum leblebisi. Bundan sonra okuduğun her sayfa başına bir tane Çorum leblebisi yiyeceksin abi. Daha ne yapayım sen çalış diye. Kerim, bütünlemeleri vermen lazım abi. O dersler seneye kalmayacak, tamam mı? Hem memlekete gidince aklım sende kalıyor.
Haklısın, haklısın da. Helal olsun. Verdin sınavları, geçtin sınıfı. Vallahi yerinde olsam koşa koşa giderim memlekete. Mis gibi anne yemeklerinin, aile ortamının tadını çıkar. Halledeceğim ben inşallah. Neyse. İyiyim ben, iyiyim. Sen git de biraz kafa dinle.
Gidiyorum o zaman. Arkamdan ağlama bak.
Allah'a emanet ol. Havva teyzeyle Akif amcaya selam söyle.
Ve aleykümselam. Sen de Allah'a emanet ol kardeşim.
Ne unuttun ne? Refika teyze? Ya kusura bakma, Ömer zannettim de az önce çıktı o da.
Ha, Ömer çıktı mı? Olsun, size çorba getirdim. Akşama ısıtır birlikte içersiniz.
Ya niye zahmet ettin? Ellerin dert görmesin.
Ne zahmet oğlum. Sınav haftası yemekle falan uğraşma, ben getiririm.
Ya yok Refika teyze, mahcup ediyorsun ama.
Ah, ne mahcubiyetiymiş. Hadi sen çalış, görüşürüz.
Oo anne, benim çorbamı yapmışsın.
Evet, benim paşam çok sever dedim. Hem Refika teyzene de ikram ederiz biraz.
Ellerine sağlık annem.
Afiyet şifa olsun kuzum. Al kuzum, şifa olsun, afiyet olsun.
Sınavlarını bitir de gel diyorlar anne. Seni bırakamam ki. Çok özledim seni. Keşke burada olsan.
Bir gün gelecek, öyle ya da böyle bu dünya hayatı bitecek. Herkes istisnasız bu kabre girecek. Dünya hayatında ne ekerse ahirette de onu biçecek. Rabbim dünya hayatını hayırla geçirenlerden eylesin bizi. Ve cümle geçmişlerimizin ruhuna rahmet olsun. Allah onlara rahmetiyle muamele etsin. Ve bir gün biz geldiğimizde aynı merhameti, rahmeti Cenab-ı Hak'tan bulalım inşallah. Biz bu bölümde sizin kabir ziyaretinde ettiğiniz, edecek olduğunuz duaları sormak istiyoruz. Siz geçmişlerimize, bir manada yarın kendinize nasıl dua ediyorsunuz?
Cenazelerimiz oluyor, defin için mezarlığa gidiyoruz. Kabirde o kişiye defnedince nasıl dua edilir, edersiniz?
Fatiha suresi genelde okunur. Tabii hocayla beraber kılınan namazdan sonra da kendin bildiğin sure, Allah'ın her duası niyetler yolunda herkese şifa eder. Yapılan her dua niyetler doğrultusunda herkese şifa eder. Şifadır yani, şifadır.
Güzel. Yapılan her dua niyetler doğrultusunda herkese şifa verir, eder.
Şifa eder.
Üç kulhalla bir elham okuyor. Ruhuna Fatiha okuyup gönderiyoruz.
Gönderiyoruz. Kabirde olanlara, ölmüşlerimize nasıl dua edersin, edilir?
Abi nasıl söylerim? Ölmüşlerimize abi rahmet dilerim.
Mesela.
Allah rahmet eylesin. Öyle yani abi.
Ama yakınından biri öldü, sadece Allah rahmet eylesin demekle kalmaz o ya.
Yani ağlarız abi işte. Sonra işte abi gideriz gömeriz mezara. Dua okuruz abi öyle yani.
Hangi duayı?
Sübhaneke Allahümme öyle dualar okuruz abi. <laughs>
<laughs> Şimdi cenaze konusunda böyle gülümsemiş olduk ama sen de bir emin olamadın. Subhaneke Allahümme, acaba Fatiha, Kulhu mu, neydi, İhlas mı?
Vallahi abi işte okuruz bir şey işte. O zaman aklımıza gelsin de abi.
Biz kabirde olanlara, kabirde ziyaret ettiğimizde onlara nasıl dua ederiz, nasıl dua edersin?
Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun derim dayı.
Genelde üç kullu bir elham okunur. O da şey olarak ne derler ona, aklıma gelmedi.
Ruhuna gönderilir, evet.
Tabi ruhuna gönderilir ve hatim mi derler ona?
Yasin, Yasin, Yasin.
Ya Yasin şeyine geçer tabi.
Yasin okurlar.
Hatim yerine geçer derler.
Hatim duasını...
Yani ele hatim yaptıracağına, yani okutturacağına kendin üç kullu bir elham oku derler, ondan iyi derler yani. Hatim yerine geçer.
Ha yani şeyi...
Mesela hocaya okutacağına kendin onu oku, ondan geçerli derler.
Hani bunun ecri sevabı bol anlamında.
Tabii canım, aynı kendin okuduğun için daha şey oluyor, kendi ölüne yani vefat edince.
Anladım. Allah geçmişlerimize rahmet etsin.
Amin, sağ ol.
Ya kabir ziyaretinde öyle bir özel duayım. Gidince Yasin ezberden biliyorum kendim zaten. Yasin-i Şerif okurum. Kul Huvallahu, İhlas surelerini okurum. Elham okurum. Fatiha suresini.
Ve armağan edersiniz.
Genelde Yasin suresini okurum ezberden.
Ve bağışlarsınız.
İnşallah.
Kabir ziyaretinde nasıl dua edersiniz? Edilir.
Kabir derken kabir ziyaretinde mi yoksa Fatiha, üç elham?
Yani bir Fatiha, 3 İhlas suresini okuyarak onlara bağışlıyoruz.
Evet.
Allah kabul etsin. Allah onlara rahmet etsin.
Elinde cüz olursa cüzden okuduğun dualar da oluyor ama tabii ezbere bilmediğin için bildiklerini okuyorsun.
Şöyle bir alışkanlığımız var mıdır? Mesela arabayla geçerken bir mezarlık görürüz.
Ha, onda onu dururum, özellikle dururum.
Okuyarak geçeriz. Durarak üstelik.
Tabii yani çünkü trafikte giderken zaten geçip gidiyorsun.
Hiç tanımadığınız bir kabristanlığa üstelik.
O fark etmez. Ve ölülerin hepsi bizim yani çünkü yani hepsine dua etmek zorundayız.
Bir gün biz orada yatarken birileri geçecek.
İşte birilerini gördüğün zaman hoşuna gidiyorsa senin de hoşuna gitmek zorunda yapıyorsun.
Hiç bu cümleyi duyacağımı tahmin etmemiştim. Hususi olarak durmak, yoldan hareket ediyoruz, gidiyoruz, okuyup geçiyoruz. Ama durarak bir mezarlığın yanında okumak ve bir gün orada ben yatacağım, benim için de okunacak mı düşüncesi çok güzel. Allah böyle düşünenlerden razı olsun.
Yani kabirde genelde Yasin okuyorlar ama Yasin suresi genelde ölüler için değil,
Diriler için.
dirilere verilen bir sure. Daha çok diriler için nasihatler var. Ama daha çok da işte ölülerin o anda rahatlaması için belki imanıyla öldüyse bile o anın şaşkınlığıyla cevapları unutabileceği için mesela bu yüzden okuyabiliriz.
Kabir ziyaretinde bulundunuz mu daha önce?
Bulundum.
Peki nasıl dua etmiştiniz?
Ben onun dua, yani günahlarının affolmasına yönelik daha çok dualarım oluyor. Ya da işte hani yattığı yer huzur içinde olsun, kabir azabı çekmesin tarzında. Hani o şekilde Rabbimden dua dileniyorum.
Kabir ziyaretinde bulundun mu hiç?
Kabir ziyaretinde bulundum.
Peki nasıl dua etmiştin?
Yani klasik dualar, genelde Fatiha, işte ölmüşün ruhuna. Bazen Yasin okuyordu oradaki büyük insanlar. Öyle yani o tür tarz dualar.
Teşekkür ediyoruz. Rabbim dualarımızı kabul etsin, geçmişlerimize rahmet etsin. Biz bir gün rahmete erdiğimizde rahmete vesile dualar nasip etsin. Kabir ziyaretinde bulunur musunuz?
Kesinlikle bulunurum. Özel bir bulunuşum da vardır yine. Yani yakın zamanda da anne babamın ki yakında gittim. Ziyaretlerini yaptım.
Ne zaman kaybettiniz anne babayı?
Anneye oldu bir 7-8. Babaya da oldu bir ikinci seneye dönüyor.
İkinci sene. Rabbim sizleri cennette buluştursun inşallah.
Amin inşallah yani. Evet.
Şöyle güzel bir kucaklaşın cennette.
İnşallah, <laughs> inşallah yani anne babamlar bu gece de zaten hep ikisini de rüyamda gördüm anne babamı, evet. Ara ara da görüyorum zaten. Yani umarım cennette buluşuruz.
İnşallah. İnşallah. Peki onlara nasıl dua ediyorsunuz kabir ziyaretlerinde?
İçimden geldiği gibi konuşuyorum. Yani sanki karşımda benim annem de öyle derdi. Anneme sorardım ölmeden önce. Anne kabir ziyareti neden önemli diye sorardım. Niye hani kabir ziyaretleri yapılıyor? O dünyadaki kişinin evine gitmiş gibi oluyorsun derdi. Yani ben annemin yanına gidince özel kendine yapılmış bir alanı da vardır annemin. Sanki onun evine gitmiş ziyaret ediyormuşum gibi gider. Annemle sohbet ederim. Keza babamla da öyle yaptım en son gittiğimde. Yani normal sohbet ediyormuş gibi ettim. Duadan da ziyade. Anne ben geldim, görüyor musun beni?
Benim için söylediklerin var mı? Benim geldiğimden memnun musun gibi o tarz sohbet muhabbet ediyormuşçasına, onun evine gitmişim de onunla muhabbet ediyormuşçasına bir dua. Yani benden istediklerin var mı? Gelişim seni mutlu etti mi gibi.
Yani sanki sizi duyuyor gibi konuşuyorsunuz. Bir cevap yok ama bu bir hasbihal.
Aynen öyle. Yani hasbihal gibi dua derseniz umarım yerlerinde rahattırlar ve huzurludurlar ve gerçekten bizlerin onlara yansıyışı öbür alemde güzeldir.
Güzel.
Temennim o. Yani inşallah bizden memnundurlar. Temennim ve isteğim bu yönlü. Bizden huzursuz olmuyorlardır.
Çünkü anne baba evlat bıraktığında yarınlara hayır ve hasenatı devam ediyor. Bizden memnunlarsa hayır defterleri açık. Değillerse demek ki hayır içinde değiliz, şer içindeyiz. Onlara ziyan gönderiyoruz. Öyle bir evlatmışız ki onlar dünyaya bizi getirdiği için belki de üzülecekler hissiyatı derinlemesine biz de duygulandırdınız. Teşekkür ediyoruz. Rabbim tüm ölmüşlerimize rahmet etsin.
Amin amin inşallah, yani cümlesinin evet ölmüşlerine, gelmişlerine, geçmişlerine, dünyadakilerine sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk.
Amin.
Ölmüşlerine de rahat, cennet huzuru rahat nasip etsin diyorum.
İnşallah.
Böyle bir duayla da kapatıyorum.
İnşallah.
<laughs> Size de
Allah razı olsun. İzniniz varsa biz bunu yayınlayacağız.
<laughs> İnşallah.
Güzel bir sohbet ettik. Allah razı olsun.
Tamam inşallah, tamam yayınlayın.
Teşekkür ederiz. İzin varsa biz bunu yayınlayacağız.
Yayınla abi, sorun yok.
Biz bunu izin olursa yayınlayacağız.
Tamam dayı, sıkıntı yok, yayınlayın.
Biz bunu yayınlayacağız müsaaden olursa.
Yayınlayın.
Teşekkür ederiz. İzniniz varsa biz bunu Diyanet TV'de yayınlayacağız.
Şöyle şeylere takılma. Ne derseniz Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. İzin varsa yayınlayacağız bunu. Olur.
Tabii olur, sıkıntı yok.
İzin varsa yayınlayacağız.
Tabii.
Teşekkür ederiz.
Yayınlayın abi zaten.
İzniniz varsa yayınlayacağız bunu.
İnşallah çalışmanıza başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi sağ olun, iyi günler, iyi günler, sağ olun.
Allah'a emanet hoşça kalın. Sağ olun. Sevdiklerinden ayrılmak insanın ruhunda derin bir hüzün bırakır. Hayat boyu alıştığımız yüzler, sesler, dokunuşlar bir anda yalnızlığa dönüşür. Kabir bu ayrılığın sessiz şahididir. Üzerindeki taşlar, topraklar bir ömrün hatırasını saklar. Fakat ölüm bir son değil, ebedi bir başlangıçtır. Bizleri ayıran sınır aslında Allah'ın rahmetiyle kuşatılmış bir geçittir. Ölüme dair korkularımız bilinmeze olan endişemizden doğar. Ama iman edenler için bu endişe yerini huzurlu bir kabullenişe bırakır. Kabir başında edilen her dua bu ayrılığı ilahi rahmetle sarar ve ruhumuza sabır telkin eder. Allah'ım bizleri ve sevdiklerimizi rahmetinle kuşat. Kabir alemini bir dinlenme yeri, bir nur diyarı kıl. Bizlere sabır, gidenlerimize af ve mağfiret ihsan eyle. Cennette buluşacağımız günün sevincini nasip eyle.
Amin.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geceleri Baki kabristanına gelir ve "Müminler yurdunun sakinleri, sizlere selam olsun. İnşallah biz de size katılacağız. Bizler ve sizler için Allah'tan afiyet dilerim. Allah'ım, Baki kabristanında bulunanları bağışla" diye dua ederdi.